Şimdi ama mesela sizle ilgili kaygılar da var. Ben bizdeki arkadaşlarla da konuşuyorum. Hem dergide hem radyoda hem televizyon tarafında falan. Ee, aralarında tip üyesi olanlar var. Bir de tip gönüllüsü olanlar var. Yani o tip gönüllüsü olmak üye olmakla arada bir şey. Henüz tam mesafeli bir ilişki galiba sizle olan.
Yani destek vermek istiyor ama
Şimdi mesela gönüllü olanların endişeleri var. Diyorlar ki yani parti programına bakıyorum, işte vaatlere bakıyorum falan. Hiç Atatürk falan geçmiyor. Bir gizli gizli bir altta bir sanki böyle bir Atatürk düşmanlığı mı var?
ya
Diyorlar ki mesela P K K terör örgütü, ya bu hep H D P'li konuk aldığımızda bizi zorla sordurtulan, aslında zorla değil yani sorulması gereken bir soru, sordurtulan bir sorudur. Sizde de ya P K K terör örgütü mü, D H K P C terör örgütü mü, terör örgütleriyle bir mesafeniz, e, mesafeniz nasıl? Siz de bunların te- yaptıkları eylemleri terör olarak görüyor musunuz? Atatürk'le e, neden hiçbir progr- parti programında, şeyinizde hiçbir yerde yer vermiyorsunuz? Bu tip kaygılar da duyuyorum. Bunlara da bir cevap versenize.
bak çok çok net söyleyeyim bak. E, Bu sorular bize çok sık soruluyor. Biraz artık tembelce buluyorum. Çünkü bunların herhangi bir tanesinde bizim yanıt vermediğimiz hiçbir soru yok. Hem yazılı olarak hem çıktığımız programlarda.
Bunu bu arada ben size hatırlıyor musunuz? İlk sizi buraya konuk aldım.
Tabii tabii her seferinde sordum.
Şimdi izleyicilerimiz şöyle zannetmesinler. Ben Sayın Genel Başkanı muhtemelen ana akım medyada ilk çıkaran gazeteciyimdir. Ben çıkardığımda e, bayağı insanlar çekiniyordu <laughs> Erkan Baş'ı programa çıkarmaya. Şimdi çok şükür öyle bir şey kalmadı herhalde.
Yo hala e, Türkiye'de tırnak içinde ben pek artık ana akım özelliği kaldığını düşünmüyorum ama e, e, hani eskiden ana akım diye bilinen kanallarda e, en küçük bir davet almıyoruz.
Ben de düşünmüyorum.
Artı bir şey daha ekleyeyim bak. Hani onların gene patronları var, özel tercihleridir. Ya devletin kanalı ya, dört buçuk yıldır milletvekiliyim, parlamentoda temsil eden bir siyasi partinin genel başkanıyım. Bir tane T R T programına çıkmamışız. Yani bu, bu hani bizim paralarımızla, yurttaşın parasıyla yayıncılık yaptığı için özel olarak dert ettiğim bir şey, ona sonra geliriz. Ya şimdi bak.
Sizi ilk konuk ettiğimde ben size Atatürk'le ilgili bu soruyu sormuştum.
Hı hı.
Cevap verdiniz. Tekrar geldiği için tekrar sormak istiyorum.
İşte tam şu şunu söyleyeceğim işte. Şimdi bir kere biz bu, bu soruların hepsine defalarca kez yanıt veriyoruz. Yurttaşlardan bir şey rica ediyorum. Ne olur bak. Ön yargı artık bu ön yargıyı geçti. Bir yargı yaratmaya çalışıyor. İktidar bakıyor yani bizim tarafta oluşan ilgiyi dağıtmak için buraya uyduruk şeyler e, geliştiriyorlar. Şimdi ben şunu net olarak söylüyorum. Diyorum ki Türkiye'de e, siyasi partilere baktığımız zaman, tamam mı? Bir Atatürk'ün arkasına saklanmak, geçmişin arkasına saklanmak gibi bir yanlış yapılıyor. Tamam mı? Bu. Yani her şeyin başına Atatürk koyduğunuzda bütün suçlarınızı örtmüyorsunuz. Aynı şeyi mesela din için de söyleyebilirim. Aynı şeyi bayrak için söyleyebilirim. Türkiye İşçi Partisi böyle siyaset yapmıyor. Biz bu ülkenin kuruluş değerlerine saygılıyız. Biz bu ülkenin kurucu önderine Mustafa Kemal Atatürk'e saygılıyız. Herhangi bir hesaplaşma içerisine girmiyoruz onunla. Ama şunu yapıyoruz Tolga. Yüzümüzü geleceğe dönüyoruz. Yüzümüzü geleceğe dönüyoruz ve o gün söylediğim şey mesela e, spontan gelişmişti. Sonra birkaç yerde yine sorulunca yine aynı örneği verdim. Bak bin tane belki e, Osmanlı subayı vardı. Ama bunların arasından bir tane Mustafa Kemal çıktı ve dedi ki hasta üzerinde deney olmaz. Bizim yenisini kurmamız lazım. Dolayısıyla ben bugün kendisini Atatürkçü, Kemalist olarak ifade eden bütün arkadaşlar aynı şeyi söylüyorum. Kurtuluşu geride aramayın. Onu tarihsel bir miras olarak alın arkanıza ama yüzünüzü geleceğe dönün ve bu ülkenin geleceğini hep beraber inşa edelim.
iki bin yirmi üçe geldik ya, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını tartışmamız lazım bizim. Yani nasıl bir ikinci yüzyıl kuracağız? Oradan çıkarttığımız derslerle, o Kurtuluş Savaşı'ndan, ülkenin kuruluş sürecinden, geride yaşadığımız yüzyıldan nasıl dersler çıkar? Mesela ben bütün Kemalist arkadaşlarıma, Atatürkçü arkadaşlarıma şu soruyu soruyorum. seksen yıl sonra Tayyip Erdoğan gibi birisinin bu ülkenin başına çökmesinin arkasında bizim hiç mi eksimiz hatamız yok? Hepimizin bu soruya yanıt vermesi lazım. Ya nasıl oluyor bu? Yani böylesi büyük bir kurtuluş mücadelesi, böylesi büyük bir aydınlanma seksen yıl sonra nasıl oluyor? Getiriyor memleketi siyasal İslamcılara teslim.